Aldıktan sonra sen o tarafa iletirsin. Tamam mı? Hadi kolay gelsin sana. Ayla.
Ah, ne haber Suzan?
Ben de seni arayacaktım. İyi oldu seni burada gördüm.
Hayırdır?
Sen niye durup dururken benim canımı sıkmaya çalıştın?
Pardon tatlım, anlayamadım.
Beni aradın, Nebahat'le Akif'i restoranda gördüğünü söyledin ya.
Evet.
Ben de o restorana gittim ve öyle bir durum yoktu. Nebahat orada değildi.
Aa, nasıl olur ya? Ya kendi gözlerimle gördüm ayol. Yalan mı söyleyeceğim? Aşk olsun.
Vallahi bilmiyorum. Ben gittiğimde Akif bir sürü yabancı iş adamıyla toplantı yapıyordu.
Vallahi bilemiyorum Suzancığım. Ama bildiğim tek bir şey var. Akif bu. Yani illaki bir yol bulup kendini her zaman sıyırıyor. Biliyorsun yani.
Aa, bunların ne işi var burada?
Vallahi bilmiyorum ama hiç hayra alamet değil. Sonuna kadar inkar. Sonuna kadar.
Ah, mükemmel bir zamanlama. Ee, o zaman onlara soralım. Akif'ciğim, biz dün bu konuyu konuşmuştuk seninle.
Hangi konu?
Ayla ikinizin restoranda olduğunu iddia ediyor. Doğru mu bu?
Ya Ayla sen ne kadar habis bir insansın ya. Ya sen nasıl bir şeytansın be Ayla be. Ya yalan söyledin yetmedi bir de üstüne hakaret ediyorsun artık yuh ama ya.
Ben. <laughs> Ben değil mi? Ya ikiniz de gayet iyi biliyorsunuz benim yalan söylemediğimi. Ama nedense saklama ihtiyacı duyuyorsunuz. Tamam, saklayın. Ama bilin ki ensenizdeyim. İlla ki patlatacağım sizi. Şekerim sana da o zamana kadar iyi uykular.
Tövbe estağfurullah ya. Hanım hanım benim karım senin yalanlarına inanacak kadar saf değil bir kere. Hey gidi hey.
E, Suzancığım sen buna inanmadın değil mi?
Ay tabii ki inanmadım Nebahat. Niye inanayım ben böyle bir şeye? Ya sizin hem ne işiniz var yani restoranlarda birlikte?
Yani.
Ee, siz nereye gidiyordunuz?
Aa, biz e, aşağıda üye formlarına bakacaktık ama ben hallederim. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi canım.
Ne oluyor sana böyle Nebahat? Niye bu kadar üzülüyorsun?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.